Ayaz sen nereye geldin?
Tayland'a.
Evet arkadaşlar bakın. Ayaz tema parka gelmiş. Ayaz biletlerini aldın mı?
Evet.
Gel bakalım. Evet Ayaz biletlerini de almış. Şimdi bu masal şatosundan içeri gireceğiz. Heyecanlı mısın? Bakalım Ayaz neleri görüp nelere binecek arkadaşlar. Ayaz ördek gibi yap bakayım. <laughs> Hadi gidelim. Bakalım Ayaz burada neler görecek. Ayaz bak. Şatodan kapı yapmışlar. Hadi gel bakalım. Evet. Ayaz, şatoya girdin, bak burada ne var. Gel trene bakalım.
Evet.
Bakın arkadaşlar tren geçiyor. Ayaz bak trene ev yapmışlar burada. Hadi gel gidelim. Bakalım Ayaz neleri görüp nelere bineceksin. Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Evet Ayaz şimdi burada sıra bekleyeceğiz. Sonra teknelere bineceğiz. Güzel bir tur atacaksın. Hadi git bakalım. Açık mı Ayaz orası? Bak bakayım. Ayaz bak şuradan tekne gelecek. Sen de tekneye bineceksin. Hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar burası çok güzel. Ayaz şu an boş tekne bekliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar Ayaz boş tekneye bindi. Ayaz nereye gidiyorsun? Ayaz bak orada ne var? Ayaz sıkı tut sıkı tut. Suya düşeceğiz. Tut. Aa! <laughs> Çok güzel. Ay çok güzel arkadaşlar bakın. Ayaz bak bütün ülkeden çocuklar var burada. El salla onlara Ayaz.
Aa, köpek balığı. Bakın arkadaşlar, yemek yapıyorlar burada. Burada da film çekiyorlar Ayaz. Hollywood'muş burası. Aa, kızlara bakın. Ayaz tekneyi sen yönlendir, tamam mı? Ayaz tekne sürüyor arkadaşlar. Ayaz bak timsah. Uuu, şuraya bakın. Uuu, Ayaz kış bölümüne geldik bak. Kardan adama el salla. Uuu. Ayaz bak kutup ayısı. Ayaz sen de şarkı söylesene. Ayaz bak. Alaaddin. Uuu, arkadaşlar bakın çocuk halıyla uçuyor. Ayaz bana bak. Onlar gibi sen de şarkı söyle hadi. Alkış yap. <laughs> Ayaz tekneyi yönlendir. Çocuklara el salla. Merhaba. <laughs> Aa bakın. Koyun var. Ayaz bak fil. Kaplan. Merhaba. Oo, şunlara bak Ayaz. Ayaz ejderha. Uuu. Bak bak Ayaz burada da fil var. Ayaz bak tekne sürüyor.
Keçiler tekne sürüyor.
Aa, arkadaşlar bakın. Ayaz tekne sürüyor. Sür bakalım. Ayaz bak bu tarafa.
Merhabalar.
Bak bak kayık sürüyor senin gibi bak. Bakın arkadaşlar, bunların da teknesi var. Ayaz oturarak sür ki düşersin. Bak çocuk kaykay yapıyor.
Merhabalar. Burası,
Ayaz bak kutup ayısına bak.
burası İstanbul.
Bak kıza bak, paten yapıyor.
Tekne şanslı.
Ayaz otur ki düşme. Kenara gel bana bak. Bu ne? Balık tutmuş bakın.
Evet. Burada balık
Bak balık tutmuş Ayaz.
Merhabalar.
Ayaz bu tarafa da merhaba de. Böyle yap. Bize doğru bak.
Merhaba.
Böyle yap. Ayaz bak yukarıda otobüs gidiyor. Köprüden. <laughs> Ayaz bak bu tarafa da.
Merhabalar. Aa, balık mı?
Ayaz bak bunlar okyanusa dalmış. Bak bu tarafa. Oo. Ayaz turumuz bitti Ayaz. Bana bak. Ne diyoruz?
Abone ol kanala.
Hoşçakalın.